Rakibimiz Manisa Basket. Açıkçası Avrupa'da şu ana kadar çok iyi sonuçlar aldılar. Ligde istedikleri konumda değiller. Fakat evimizde maç kaybetmek istemiyoruz ve gayet iyi hazırlandık. Kazanacağız ve önümüze devam edeceğiz.
Avrupa'da çok iyi oynayan bir Manisa ile oynayacağız. Avrupa'da üçte üçle başladılar. Lige istedikleri gibi başlayamadılar. Biz de lige iyi bir başlangıç yaptık. Geçen hafta Karşıyaka mağlubiyetinden sonra bu, bu maç daha da önemli oldu. Kendi evimizde galibiyete dönüp dörtte üç yapmak istiyoruz. Bunun için bütün hafta çok iyi hazırlandık.
Evimizdeki ikinci maçımıza çıkıyoruz. Evimizde maç kaybetmek istemiyoruz. Bütün hafta boyunca çok iyi hazırlandık ve günün sonunda umarım kazanan taraf biz oluruz.
Bütün bayrakları kaldırdık havaya. Haydi Mersin, M S K'mıza hep birlikte destek vermeye devam ediyoruz.
Sıfır numara Gabriel Olaseni. Bir numara Justin Cole. Üç numara Isaiah Pinero. Beş numara Emre Tanışan. Sekiz numara Serkan Sinirlioğlu. Takım kaptanımız dokuz numara Paco Cruz. On bir numara Onur Ağlayan. On iki numara Gerald Simmons.
on altı numara Ömür on altı. yirmi bir numara Evozo Style. yirmi üç numara Canberk Kurt. Ve otuz üç numara Tevfik Aktıma. Baş antrenörümüz Sayın Can Sevim. Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve kahramanca mücadele etmiş aziz şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyoruz. Sizleri tüm şehitlerimizin anısına bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyoruz.
İki Litvanyalı hava atışında ve ilk hücum Mersin'den gelecek. Justin Cobbs.
Mücadelenin sonucu Mersin Spor doksan yedi, Manisa Basket seksen sekiz. Bütün salonlar alkışlar takımımıza, haydi!
Herkesin eline sağlık. Çok güzel mücadele oldu. Takım arkadaşlarımı kutluyorum.
Çok iyi maç oynadığımızı düşünüyorum. Hak ettik ve kazandık. Sen ne düşünüyorsun? Bilmiyorum artık, bir şeyler söylemen lazım.
Bana bir şey söylemek düşmez, ses kalmadı zaten.
Çok önemli bir takımı yendik. Avrupa'da çok iyi giden bir takımdı. Söylediğimiz gibi hedeflerimize doğru yürümeye devam ediyoruz. dörtte üç oldu. İnşallah Beşiktaş ve Efes maçları var sırada.
Gayet mutluyuz, evimizde kazandık. ikide iki yaptık, evimizde maç kaybetmedik. Bu bizim için çok önemli. Hem takım olarak geri gelmesini bildik hem de taraftarlar. Çok güzel bir ortam vardı burada. Mutluyuz. Her maça bekliyoruz.
Kazandık, çok mutluyuz. Aynı şekilde evimizde galip gelmeye devam edeceğiz.
En başta da söylediğimiz gibi burası bizim evimiz. Buradan e, kimsenin rahat çıkmasına izin vermeyeceğiz. Evimizde galibiyet serisi bizim için çok önemli. Zor maç, kolay maç diye bir şey yok. Sadece burada M S K ile oynamayan takımlar var. Bu seriyi devam ettirmek istiyoruz.
Başkanım bu taraftan çıklar başkanım.
Kazandığımız için mutluyuz. Maç öncesinde de söylemiştim. Zorlu bir rakipti. Ee, Avrupa'da maç kaybetmemişlerdi. Biz de evimizde maç kaybetmek istemiyorduk. Evimizde kazandığımız için çok mutluyuz. Bundan sonra Beşiktaş maçına hazırlanacağız.
Manisa'nın Avrupa'da iyi bir gidişatı var ama ligde galibiyete çok ihtiyaçları vardı. Buraya da mutlaka bu mantıkla geldiler. Ee, ama biz de evimizde maç kaybetmek istemiyoruz. Ee, bugün de gerçekten iyi bir hücum performansı sergiledik. Ee, hepsinden önemlisi tabii ki galibiyet. Galibiyet aldığımız için çok mutluyuz.